Bugün itibariyle küçük işletmeler için yeni bir dönem başladı. 50'den az çalışanı olan işletmeler iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanından hizmet almaya başlayacak. TESK Başkanı Bendevi Palandöken de zorlu salgın sürecindeki esnafın durumunu anlattı. Bu düzenleme bu süreçte yapılmamalıydı dedi.
Bugün o gün mü? Yani her şey bitti. Gerçekten bunun olmasının lazım geldiğini, kanunun bugüne kadar ötelendiğini herkesin bildiği. 1 milyon kişiyi ilgilendiriyor. Esnaf nefes alıp verirken, soluklanırken bile strese girmiş vaziyette.
Esnafız ama şu durumda esnaf olmaktan çok şikayetçiyiz. 3 aydır, 4 aydır biz siftahsız kepenk kapatıyoruz. Bu nereye kadar dayanacak? Bir de artı çıkarıyorlar, artı.
Küçük işletmeler için 1 Temmuz itibariyle yeni bir dönem başladı. Bundan böyle 50'den az çalışan olan işletmeler iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanı bulunduracak. Bu da salgın nedeniyle zor günler geçiren esnaf için yeni bir maliyet demek. İş yerinde bir işçi bile çalışsa iş yeri hekimi olması zorunlu. Bunun için işveren işçi başına 77 lira ödeyecek.
Şu anda zaten kötüyüz. Bir daha öyle fazladan para verecek halim yok ki benim.
İş yok diyorum. İnsanlar mal aldı, borçlarını ödeyemiyorlar. Yeni yeni yükler yerine.
Yani şimdi esnaf eski günlerine geri döndü. Öyle mi zannediliyor?
Evet. Vallahi yani bu herkes biliyor ki eski günlerine dönülmedi. Bu böyle kısa dönem içerisinde de dönülmez. Ama bakımından hiç uygun olmayan esnafa bir yük binecek.
İlker Karagöz'le Çalar Saat'e konuşan TESK Başkanı Bendevi Palandöken, esnafın faturaları, prim borçlarını bile ödeyemediğini söyledi.
Yükün binmesi.
Erteleme istedi.
Esnafa bir yük binecek. Yükün binmesiyle değil, morali bozuk zaten.
Şu anda mümkün değil diyorsunuz o zaman.
Esnaf bir de yani mümkün değil, uygulanamayacak veya tutamayacaklar. Bir de cezalarını bunların ödeyecek halleri yok. İnsanları tedirgin etmekten başka bir şey değil. Bu ne olacak yani önümüzdeki yıla tehir edilse, bir önümüzü görebilsek.
Savaş.
Esnaf salgın döneminde ayakta durabilmek için kredi aldı. O biraz olsun nefes oldu ama şimdi onu da geri ödeme zamanı. İşletmeler şimdi kara kara işin içinden nasıl çıkacağını düşünüyor. Talepleri borçların ertelenmesi ve yeni destek paketleri.
Esnafın ayakta kalması. Eğer siz esnafın her kapanan kepenkte en az bir aileyi bir kere 5 kişilik bir nüfus olarak hesap ettiğiniz zaman yakınlarıyla birlikte 10 kişi aç kalacak. Bu dükkanların açık kalmasının çok basit tedbirlerle ayakta kalması sağlanacak. Yani devlet karşılıksız her esnafa en azından iş yeri dükkan kirasına destek olursa, devletin alacağı stopaj vergisini kaldırırsa, vermiş olduğu kredileri bir yıl dondursa, biz 3 ay diyoruz, 3 ay sonra tekrar aynı şeyleri söyleyeceğiz.
Devlete vergisini tam olarak ödemiş esnafa da geri dönüşsüz nakit desteği istedi Palandöken. Süreçte en büyük zorluğu yaşayan özellikle restoran ve kafelerin durumunu örnek gösterdi.
Bir önümüzü görelim. Kapalı dükkanla şimdi açılan müesseseler, insanlar gidip restoranda, lokantada, kahvehanede veya pastanede ilişkilerini o kadar sınırlı tutuyorlar ki. Yani 10 masalık yerde 2 masa yok.